Saat bakımıyla Kazım, Kazım Bey e, belediye başkanı olduktan sonra beni görevlendirdi. Biz de bakıyoruz. Yaklaşık iki yıldır aşağı yukarı. Haftalık kuruması var. Yağlanması var. Aylıkta genel bir temizliği var. Onunla uğraşıyoruz. Çevremizden şöyle ki yurt, e, yurt içinden yurt dışından bile e, tebrikler var, öyle söyleyeyim. Takdirler var. Hepsine teşekkür ederim. Saat başı e, çalar ve e, saat başında e, ispatlı deriz biz buna. Bir dakika sonra tekrar ispatını çalar. Buçuklarda da tek çalar. Saat güzel bir saat. Fransız. Ağırlıklarla çalışır. Saat bezil. Ee, şöyle söyleyeyim. Tamamen mekanik. Burçları yıpranmıştı. Burçlarını değiştirdik. Sert sarıdan oluşuyor burçları. Mükemmel bir saat. Yani yaz bakımı ayrıdır, kış bakımı ayrıdır. Ee, yazın ağırlıklarını hafifletiriz. Kışın ağırlıklarını biraz daha artırırız. İşte temizliği olursa, yani biraz da restorasyon olursa daha güzel olacak. Niye derseniz sıvalar dökülüyor artık. Yani e, toz çok fazla. Toz da e, saatin düşmanı, mekaniğin düşmanı, e, öyle söyleyeyim.
Saat Kulesi Yozgat'ın en önemli tarihi simgelerinden birisi. yüz yıldan fazladır, yaklaşık yüz on yıldır Yozgat halkına zamanı hatırlatıyor. Tabii geçmişte bu daha önemliydi. Teknolojinin gelişmediği dönemlerde, şimdi de nostaljik bir değeri var Saat Kulesi'nin Yozgat'ta hemşerilerimiz için. Ama maalesef son beş altı yıldır Saat Kulesi çalışmıyordu. E, Bu da bir kısım hemşerilerimizde rahatlık, rahatsızlık yaratıyordu. Çünkü dedim ya az önce, bir semboldür, nostaljik bir değeri vardır. E, bu yüzden de biz geldiğimizde hemen Saat Kulesi ile ilgili bir çalışma yaptık ve orijinal bir şekilde tekrar çalışmasını sağladık. İnsanlarımıza zamanı hatırlatması için e, bir çalışma yapıldı. Güzel de oldu. E, Ve eski fonksiyonunu da saat kulemiz kazanmış oldu. Sadece bir taş yığını olmaktan öte zamanı hatırlatan bir sembol olarak yoluna devam edecek inşallah. Genel olarak tabii vatandaşlarımız memnun. Çünkü hepimizin hayatında, çocukluk yıllarında, gençlik yıllarında saat kulesi ile ilgili anıları var. O yüzden bilhassa da bizim yaşımızdaki insanlar için memnuniyet verici bir durum söz konusu. Ama az da olsa rahatsız olanlar da var. Saatin çalan sesinden onu başka şeye benzetip rahatsız olanlar da var. Ama şehir bu, bir arada yaşamayı öğreneceğiz ama genellikle bir memnuniyet söz konusu.